İyi akşamlar gençler. 2009 model, böyle genç genç diyorum yani 70 yaşın altındakilere sesleniyorum ha. 70 yaşın üstündekiler orta yaş, ona göre. 2009 model E350 CDI 212 kasa. Edirne'den çıkıyor. Araç Edirne'de 1 milyon 23 bin 750 liradan başlıyor ihalesi. 100 bin lira teminatı var. 29.4.2024 11.25 geçe ihale sona eriyor. Araba sağdan direksiyonlu. 642 850 motor, 6 silindirli, 228 beygir, 258.807 kilometrede. Anahtarı yok. Onun için çalıştırılamamış araba. Şöyle özelliklerine bakıyorum. Çeki demiri topuzu yok diyor ama orijinal değil zaten çeki demiri. Sonradan takılma. 722'ye 902. 7 ileri otomatik şanzıman. 197 obsidyen siyahı diyor, metalik boya. Parametre direksiyon, karartmalı ayna, hafıza paketi. Hani koltuk, ayna, mayna, direksiyon simidi aynı hafızalı. Sportif direksiyon simidi. İçten içe yükleme, arka koltukları yatıyor. Lastik basınç kaybı uyarısı, far temizleme, AMG araç, Avantgarde aynı zamanda. Koltuk ısıtması, hırsızlık alarmı var. Yaya koruması var. Bu yaya koruması şey oluyor böyle, yayanın mesela bir yaya ya çarpıldığı zaman onun motor kaputuna fazla kafasını falan vurmaması için bir sistem. Bu hemen kaputun içinde şeyler var. Ona aktör diyorlar. Böyle emniyet kemerinin kapsülü gibi o şey yapıyor. Orayı yani yayayı algılıyor. Böyle bir sistem. 23.11.2023'te çekiciyle gelmiş. Döşemeleri güzel. Araç güzel duruyor ama işte dediğimiz gibi sağdan direksiyonlu araba. Bunun çıkmalarla falan sağdan sola almak herhalde bir 900 bin lirayı bulur diye ben tahmin ediyorum. Yani elinizde o parçalardan yoksa. Çünkü bayağı bir değişiklik olacak. Yani direksiyon bile değişecek. Direksiyon, o fren sistemleri, pedal sistemleri, o önde her zaman söylüyorum ya. Motorla arabanın içinde şey var. Duvar diyoruz biz ona, saç mesela. Onun bile şey yapması lazım, değişmesi. Çünkü o usturuplu bir şekilde onun delinmesi lazım. O sol tarafa geçecek. Oraya göre mesela pedallar için ne bileyim oradaki sistemler için delikler açılması lazım. Mercedes o sistemleri yapmış mıdır acaba? Ama yapmamıştır herhalde. Yani bilemiyorum yani. Hiç herkese de soruyorum. Kimse yapmamış. E, Dediğimiz gibi 900 bin lira civarında benim buradan hesap ettiğim kadarıyla çıkmalarla, ama yeniye güç yetmez buna. Motorda bir şey çıkacağını sanmıyorum. Hani anahtarı yok ya. Yani motor da çıkarsa artı 200 bin lira yazacaksınız gençler. Ona göre piyasasına bakacaksınız arabanın. 1 milyon 23 bin lira. Yani bunlar, yani dediğimiz gibi bunu sola almak falan, vergisi ıvırı zıvırı getirmesi, hadi motorunda falan bir şey çıkmadı diyelim. 2 milyon lira. İşte 2 milyon liraya böyle bir araba var mı yok mu? Bir de şimdi satarken de şase numarasından belli bunun sağdan direksiyonu olduğu falan. Orada yani işi bilen birisi anlar. Arabayı satacaksınız mesela. Şimdi bu arabalar şey, öyle ucuz araba değil. Şimdi bunu bir satacağınız zaman adamlar her şeyini istiyor. Şimdi bunun künye kartını isteyecek. Orada yazıyor zaten araba sağdan direksiyon diye. Bunun gibi şeyleri söylüyorum. Ya da 300-400 bin lira düşüne vereceksiniz yani. Ama adam da şey yapacak yani, şimdi bunu alan adam şimdi sağdan direksiyonu sola aldın ama nasıl yaptın acaba? İyi mi oldu, kötü mü oldu? 2 gün sonra yolda bırakır mı? Yani böyle şeyler tabii yani ne bileyim ben. Yani böyle yani ucuza alır yani adam şimdi ben olsam ucuza alırım şimdi öyle bir şey olsa, değil mi? Siz öyle yapmaz mısınız yani? Şimdi normal bir araba var orada 2 milyon lira. Bu da şimdi 2 milyon liraya diyelim. Bu şimdi orada gördün bunu sağdan direksiyonluyu soldan çevirmişler. Şimdi bu aynı fiyatı olur mu? Değil mi gençler? Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Abone olmayı unutmayalım. Hadi iyi akşamlar.